Merhabalar, ismim Burak Tatar. Jinekolojik onkoloji ve kadın hastalıkları doğum uzmanıyım. Burada kendi kliniğimde hastalara hizmet vermekteyim. Bugün sizlere rahim kanserinden bahsetmek istiyorum. Erken tanı mümkün müdür? Mümkünse nasıl erken tanı konulur? Ve tanıdan sonraki aşamalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Rahim kanseri kadınlarda en sık görülen jinekolojik kanserdir. Genellikle perimenopozal, yani menopoz çevresi yaşlarda görülür. Yalnız daha erken ve daha geç menopoz sonrası ve genç yaşta da görülme ihtimali vardır. Rahim kanseri için aslında kadınlar şanslı çünkü erken tanı koyma ihtimalimiz çok yüksek. Erken evrede saptama ihtimalimiz çok yüksek rahim kanserinin. Anormal kanamayla genellikle kendini gösteriyor. Menopoz sonrasında kanama, her türlü menopoz sonrasında kanama e, rahim kanserinin bir belirtisi olabilir. Mutlaka ihmal edilmeden e, bir rahim biyopsisi, rahim iç duvarı e, biyopsisi alınması lazım. E, menopoz çevresinde de e, anormal kanama, ara kanamalar, özellikle fazla kanamalar, e, genç hanımlarda da ısrarcı fazla kanamalar mutlaka e, rahim içinden bir biyopsiyle değerlendirilmesi gerekiyor. Rahim kanseri deyince tabii ben en sık olan rahim iç duvarı, yani endometrium kanserinden bahsettim. Yalnız rahim kanseri tabii e, çoğu endometrium olmakla beraber bununla sınırlı değil. E, farklı tipte rahim kanserleri de var. İşte sarkomlar var, düz kas tümörleri var. E, başka rahim ağzı tümörlerine girmiyorum. E, bunlar da farklı belirtiler. Karın ağrısı, kasık ağrısı, karın şişliği, e, iştahsızlık gibi belirtiler olabilmekte. Yalnız e, dediğim gibi rahim kanserinin, rahim iç duvar kanserinin, e, daha doğru konuşmak gerekirse en sık semptomu, en sık belirtisi anormal kanama. Tekrar ediyorum, fazla kanama, ara kanamalar, menopoz sonrası kanamalar varsa mutlaka ve mutlaka bir kadın doğum uzmanına gidiniz ve e, gerekli tahlil, tetkik yapıldıktan sonra e, umarım da tabii ki e, böyle bir kötü huylu bir hastalık teşhisi konulmaz ama teşhis konulduktan sonra da çok erken aşamada e, bunun tedavisini çok başarılı bir şekilde sınırlı cerrahilerle yapabiliyoruz. E, cerrahisinden bahsetmek istiyorum e, rahim kanserinin. Çoğu hastada yüzde doksanın üzerinde e, cerrahiyle tedavi edebiliyoruz e, rahim kanserini. Bazı hastalara e, yarısından daha azına da e, ek tedaviler, yani ışın ve kemoterapi gerekebiliyor.
Ee, hangi hastaya ışın kemoterapi, hangi hastaya sadece cerrahi gerektiğini ameliyat sonrasında ve ameliyat esnasında hızlı patoloji yani frozen section e, analiziyle e, karar verebiliyoruz. E, ameliyat sonrasında da frozen section'a göre e, ameliyatını e, genişlettiğimiz ya da sadece rahim yumurtalıkları aldığımız hastaların nihai patolojisinde de eğer lenflerde e, bir metastaz dediğimiz sıçrama varsa ya da lenfovasküler alan dediğimiz e, ince damarlara bir tümör geçişi varsa ya da rahimin içinde çok ilerlediyse tümör ya da başka dokulara sıçradıysa o zaman ek tedavi gerekebiliyor e, bu tip hastalarda. Bunu tabii ameliyat esnası ve özellikle sonrasında karar veriyoruz. Ameliyat da e, genelde çoğu hastada, artık hemen hemen bütün hastalarda kapalı cerrahi uyguluyoruz. Laparoskopik cerrahi. E, rahim kanseri için açık cerrahi ile hemen hemen aynı etkinlikte. E, hasta için çok daha fizyolojik, çok daha rahat bir cerrahi. Çünkü e, aynı sürede bazen daha hızlı yapabiliyoruz hatta açık cerrahiye göre ve hemen ameliyat sonrasında birkaç saat sonra hasta yürüyor, ağrısı az oluyor. Hemen e, gıda başlayabiliyoruz açık cerrahiye göre hastalara. Ve ertesi günü genellikle hastaları hastaneden taburcu edebiliyoruz. Açık cerrahide bu pek mümkün olmuyor hemen bir gün sonra e, taburcu etmek. Dolayısıyla biz genellikle artık rahim kanserini kapalı cerrahi ile e, yapıyoruz. Tekrar toparlamak gerekirse e, anormal kanamanız varsa, fazla kanamanız varsa, ara kanamalarınız varsa, özellikle menopoz sonrası herhangi bir kanamanız varsa lütfen ihmal etmeyin. En yakın kadın hastalıkları ve doğum uzmanına başvurun ve e, eğer böyle bir e, durum söz konusuysa erken teşhis ve erken tedavinin e, faydasını ve rahatlığını yaşayın.